Aziz dostlar, merhaba. Kalem Güzeli derslerimizde bugün Ahmet Karahisari bölümünü sizlerle paylaşacağım. Hat sanatının başta gelen ustalarından Ahmet Karahisari, Türk hat sanatının önde gelen büyük isimlerinden bir diğeri olan Ahmet Karahisari, Afyon Karahisarlıdır. Bir adı da Şemseddin'dir. Hicri sekiz yüz yetmiş üç, miladi bin dört yüz altmış sekizde doğdu. Güzel yazılardan Sülüs ve Nesihi Yakut ekolünden yetişmiş olan Yahya Sofi'den öğrendiği söylenirse de tarih olarak imkansızdır. Belki yazılarından faydalanmıştır. Sonra hoca olarak Esedullah-ı Kirmani onu mükemmelliğe ulaştırdı. Kalem-i Müsenna da denilen Hatt-ı Celide yani büyük boy yazıda ustalığı öbür yazılardan daha üstündür. Sülüs'te hemen hemen eşi yoktur. Süleymaniye Camii'nin Tak-ı Kebir'ini, büyük kubbesini kölesi Hasan Çelebi ile beraber yazmıştır. Piyale Paşa Camii'ndeki Selamun Aleyküm Tibitüm ayeti kerimesini, Sütlüce'de Caferabad Tekkesi önünde gömülü olan Şeyh-i Cemal Halife ki kendisini tarikata sokan Şeyh İshak Halveti'dir, onun kabri civarında bulunan kendi kabrinin mezar taşı yazısını o yazmıştır. Hat tarihi kaynaklarından Mimar Sinan Sebili ve türbesi tarihini onun yazdığı bildiriyorsa da kendisinden otuz iki yıl sonra vefat eden Sinan için bu yazıları yazamayacağı aşikardır. doksan yaşına yaklaştığı bir sırada Hicri dokuz yüz altmış üç, miladi bin beş yüz elli altıda vefat etti. Devrinin en büyük hattatlarındandı. Yazıda kendisine en çok yaklaşabilen kölesi ve manevi evladı Hasan Çelebi'dir. Profesör Doktor Emin Barın bir adı da Şemseddin olan Ahmet Karahisari için şunları yazıyor. Türk yazı tarihinde başta gelen ustalardan sayılan bu meşhur hattat, Osmanlı İmparatorluğu'nun en parlak devri olan Bayezid, Yavuz Sultan Selim ve Kanuni devrinde yaşamış olan ve doksan dokuz yaşında iken bin beş yüz elli beş tarihinde ölmüştür. Bu devir Türklerin Arap harflerini kendi üslup ve karakterlerine göre yazmaya çalıştıkları devirdir. Bir tarafta Sultan Bayezid'in şehzadeliği zamanında Amasya'da tanıdığı ve padişah olduğu zaman bütün ailesiyle İstanbul'a getirdiği Şeyh Hamdullah, öbür tarafta Karahisari Ahmet. Sultan Bayezid'in teşvikiyle Şeyh Hamdullah Türk asıllı Arap hattatı meşhur Yakut Mustasimi'nin yazılarını tetkik ederek altı çeşit yazıyı yeni üslup ve karakterde yazdı. Kendisinden sonra gelen binlerce hattatın erişmeyi arzu ettiği en yüksek mertebe haline geldi. Karahisari yeni bir ekol kurmuş olan Yakut'un karşısında tek başına kalabilen bir sanatkardır. Asıl hocası Esedullah Kirmani'dir. Bütün hayatında Yakut yolunda yazan Karahisari o yoldan ayrılmamış. Bilhassa o devirde Müsenna adı verilen celi yazıda ve değişik tarzda yazdığı sülüs nevi yazıda şaheser örnekler meydana getirmiştir. Ne tecellidir ki ısrar ettiği bu yolda kendisini manevi evladı olan Hasan Çelebi'den başka kimse takip etmemiş ve ekolü bu şekilde sona ermiştir. Altı çeşit yazıyı çok üstatça yazdığı için kendisine Yakut-ı Rum denilmiştir. Bu Rum tabiri o zaman Batı Anadolu ve dolayısıyla İstanbul'a Şark alemi tarafından verilen bir isim. Eski Roma İmparatorluğundan kalma bir hatıradır. Ahmet Karahisari'nin bize yadigar bıraktığı eserler içinde en önemlisi Topkapı Sarayı Mukaddes Emanetler Dairesi için Kanuni Sultan Süleyman adına yazdırılan büyük boydaki Kur'an-ı Kerim'dir. Topkapı Sarayı Müzesi'nde muhafaza edilmekte olan bu Kur'an-ı Kerim, her sayfası üç satır kalem reyhani, diğer satırları nesih yazı ile yazılmıştır ki İslam aleminde bu vasıf ve kalitede başka bir benzeri gösterilemez. Eserin başında ve sonunda fevkalade tezhipli sayfalar vardır. Aynı zamanda her sayfasında değişik desen ve renkte dörder altın yaldızla süsleme mevcuttur. dört yüz küsür senedir on bir atlas bohça içinde saklanmış olan bu Kur'an'ın cildi de silme altın şemse, kabartma deri olarak yapılmıştır. Bu Kur'an-ı Kerim müzenin en kıymetli eserleri arasındadır.
Ahmet Karahisari'nin öbür eserleri arasında mühim olarak Süleymaniye Camii'nin Büyük Tak yazısı, Mimar Sinan'ın Sebil ve Türbe Kitabesi, Piyale Paşa Camii'nin Selamun Aleyküm Tibitüm ayeti vardır. Ayrıca bugün Süleymaniye Camii yanındaki Türk ve İslam Eserleri Müzesi'nde teşhir edilmekte olan büyük boyda yazılmış bir en'am mevcuttur. Bu en'am hattatlar arasında pek meşhurdur. Her sayfasında türlü yazı nevileriyle yazılmış ayrı kompozisyonlar vardır. Bu en'amın ilk sayfasında bulunan besmele ise çok meşhurdur. Kitabımızda resmini gördüğünüz bu besmele, İslam aleminde her hattatın çok çeşitli olarak yazdığı besmelelerin hiçbirine benzemez. Kendine has bir karakter taşır. Günün modern esprisine uygun bir örnek olan bu besmele, zamanında dahi çok ilgi görmüş, hakkında şiirler yazılmıştır. Bütün özelliği kalemi hiç kaldırmadan ve bazı harfleri stilize edilerek yazılmış olmasındadır. Sanatkar, Karahisari'nin yazı kudreti hakkında fikir vermek için yalnız bu besmele yeter. Aynı en'amda bulunan gene kalemi hiç kaldırmadan yazmış bir besmele daha mevcuttur. Sanatkar bu besmelesinde harfleri şaşılacak bir şekilde istife koymuş, besmelenin üst kısmına ilave ettiği kalem hareketleriyle besmeleyi adeta bayraklaştırmıştır. Bu besmele de kitabımızda görülmektedir. Sütlüce'de Caferabad tekkesinde yatmakta olan Karahisari gayet nazik ve zarif bir insandı. Aynı zamanda gayet usta bir terziymiş. Sultan Bayezid'e diktiği ve verdiği bir gömleğin terziler tarafından ek yerlerinin bulunmadığı rivayet edilir. Karahisari'nin büyük eserlerinden biri de sonradan evlat edindiği kölesi Hasan Çelebi'dir. Bütün hayatında hocasının yolundan ayrılmayan Hasan Çelebi, Süleymaniye Camii'nin diğer yazılarını tamamlamıştır. Molla Şems Pir'in anlattığına göre Ahmet Karahisari son derece zarif, narin yapılı, daima tertemiz giyinir bir zattı. Yedi sene giydiği beyaz setresini yine kıpır kıpır olduğu halde bir fakire hediye etmiştir.
Ahmet Karahisari bölümünü bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi Ahmet Karahisari'ye ait olan yazılardan bir slaytı izlemenizi öneriyorum. Ayrıca bu videoyu beğenip paylaşarak başka insanların da istifade etmesini sağlayabilirsiniz. Yeni videolardan da haberdar olmak için eğer kanalımıza abone değilseniz abone olarak takipte kalabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.